Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığının 30 yıl dönümünde Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçileri ile eşleri, Hatay'daki resim sergisinde bir araya geldi. Vali Rahmi Doğan, Büyükşehir Belediyesi'nce Gastronomi Evi'nde düzenlenen serginin açılışında büyükelçileri Hatay'da ağırlamaktan mutluluk duyduklarını söyledi. Bu yılın aynı zamanda Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak ilan edildiğini hatırlatan Doğan, Türk soylu devletlerin Türkçeyi konuşabiliyor ve birbiriyle anlaşıyor olmasının önemine değindi. Coğrafi birliğin de önemli olduğuna dikkati çeken Doğan, bu durumun Türk kültürünün ve kardeşliğini pekiştireceğini ifade etti. Resim sergisinde her ülkenin kendi değerlerinin yer aldığını belirten Doğan, bunları gidip yerinde görmek gerektiğini vurgulayarak ülkeler arası seyahatlerin arttırılarak devam ettirilmesinin de önemli olacağını söyledi. TÜRSOY Genel Sekreteri Kaseinov ise, Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığın 30. yıl dönümü etkinliğinde Medeniyetler Şehri Hatay'da bulunmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti. Türkiye Cumhuriyetlerinin bağımsızlığının kendileri için her şeyden daha önemli olduğunu vurgulayan Kaseinov, geçen bu 30 yıl içerisinde bağımsız devletlerimizin gösterdiği gelişim ve başarıları bizlere büyük bir gurur hissi vermektedir. Türk soyu ülkelerinden aldığı güçle halklarımızın arasında kültür ve sanat etkileşimlerinin pekişmesine yönelik çok sayıda projenin hayata geçirilmesi için üstün gayret gösterilmektedir diye konuştu. Kaseinov, bu çabalar kapsamında üye ülkelerin bağımsızlıklarının 30. yıl dönümünde Türk dünyasının en seçkin fotoğraf sanatçılarının objektiflerine yansıyan karelerden oluşan serginin Hatay'da sergilenmesinden büyük gurur duyduklarını dile getirdi. En önemli temennilerinin Türk dünyasının kültür ve sanatlarını yaşatılması olduğunu aktaran Kaseinov, kardeşlik bağlarımızı her geçen gün daha da güçlendirdiğimiz ve 30. bağımsızlık yıl dönümünü coşkuyla kutladığımız bu günlerde, bağımsızlığımızın ilk anından günümüze her zaman yanımızda hissettiğimiz kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nin bizlere verdiği desteğin anlamı çok büyüktür. Daha 2 gün önce devletlerimizin değerli cumhurbaşkanları gerçekleştirdiği Türk İslam Zirvesi ile halklarımızın arasında birliğin en güzel örneğini sergilemiş, bütün dünyanın izlediği zirvede aldıkları kararlarla Türk dünyasında kardeşlik bağlarının daha da kuvvetlenmesi için önemli adımlara imza atmışlardır dedi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.